Doğru eğitimin ve doğru tarım tekniklerinin nasıl öğretilebileceği ve çocukları toprakla nasıl buluşturabileceğimizden yola çıktık. İşte orada köy enstitülerinin ruhuyla ve aynı zamanda bahsettiğimiz o Cumhuriyet Köyleri modelini de esas alarak bir başlangıçta bulunduk.
Geçmişte kaldığı söylenen, bitip gittiği söylenen bir eğitim modelini yaşatabilmek, en azından tartışmaya devam etmek, en azından yeni koşullara göre yeniden canlandırabilmek fikrine biraz böyle ruh katıyor, ruh taşıyor bu tür faaliyetler. Onun için burada olmaktan çok mutluyum. Efes Selçuk Belediyesi'ne onun da altını çiziyorum. Teşekkür ediyorum bize bu imkanı sunduğu için.
Da şu anda burada yapılan bu etkinlik, bu çalışma, bu alan, bu üretim çok güzel bir şey.
Başkanım, size de gerçekten tebrik ediyorum bu konuyla ilgili.